Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Bu gördüğünüz iki tane resimde bir insanın önden ve arkadan çekilmiş resimde bu işlemiş olduğumuz hatalardan ve günahlardan vücudumuza giren enerjinin girdiği noktaları gösterilmekte. Lakin bu noktalara bakarak teşhis veya tespit yapma noktası tam isabetli olmayabilir değerli kardeşlerim. Yani analiz gerektiriyor, sentez gerektiriyor, feraset gerektiriyor, ilim gerektiriyor, kişiyi konuşturmak gerektiriyor, kişinin yaptığı hataları, günahları, artı özellikle kişinin soyunu, anne baba soyu ve onların dahi mümkünse birkaç göbek, 3-4 göbek geriye doğru sorgularla kişiyi tahlil etmek, anlamaya çalışmak, bu tarz yardımcı diyebileceğimiz bu tespitlerle beraber iyi bir analiz, iyi bir tespit yaptıktan sonra kişiyi yapacağı tevbelere, uygulamalara yönlendirmek gerekiyor. Tek başıyla yani bu noktalara bakarak sende şu var, bu var demek pek aydınlatıcı olmayabiliyor. Kişinin zihnini karıştırıcı bazı noktalara, hatalara düşebiliyor. Bunu ifade etmek istedim. Bu elbette yardımcı oluyor, güzel oluyor. Lakin tek başıyla bir şeyi ifade etmediğini bilesiniz. Mesela kişiyi kaldırıyoruz, enerji çekimi gibi sırttaki belli noktalardan yaptığımız çekimlerde insanlar hemen tespit yapalım yani. Sende şu var, bu var. Bu aydınlatıcı ve olmadığı gibi yanıltıcı bir noktaya bizi götürebilir. Bu konularla alakalı dediğim gibi başta sentez diyebileceğimiz ve görüşme esnasındaki karşımızdaki kardeşimizin hikayesini ve soyuyla alakalı gerekli bilgileri aldıktan sonra onunla alakalı bir güzel doğru tespit, doğru analiz yaparak, senteze uğraşarak güzelce bir uygulaması gereken tevbeleri ona vermek gerekiyor. Yoksa tek başına şu, tek başına bu yeterli gelmiyor biliyor. Nasıl ki hastaneye giden bir insan ultrason Çekimine gönderiliyor. Ondan sonra tomografiye gönderiliyor. Sonra kan tahlili, idrar tahlili değil mi? Yani bir sürü tahliller, veriler elde edilerek bir doktor, ne yap, hekim analiz yaparak, sentez yaparak size karşı sizin tedavinizle alakalı bir netice çıkarıyor. Bu manevi meselelerde de işin doğru olabilmesi için elbette tek bilgiyle veya birkaç bilgiyle kişiyi yanlışa sürüklemek tehlikesi, riski vardır. Bilginiz olsun. Cenab-ı Hak böyle Allah da ilham ediyor. Yani ya Rabbi bana şu kardeşimizin hatasıyla veya sıkıntılarıyla alakalı bana doğru hatalarına, kusurları neyse yani doğru dua, doğru tevbeyi ve uygulamayı bana söylemeyi nasip et ya Rabbi diye Allah'tan da yardım isteyerek konuya bakmak lazım değerli kardeşlerim. Esselamu Aleyküm.